Çocuk, çocuk var mı?
Yok.
Anne baba?
Kimin?
Size?
Annem var.
Onun yanına gidemediniz, gidemediniz.
Yok ya, kimin yanına gideceğim, deli misin ne?
<laughs> Peki evinize nasıl döndünüz?
Evime nasıl döndüm derken ev ikimizin. Dönerim. Beni kovmadı ki. Yüzsüz olan benim. Arsız benim.
Bu olaylardan sonra nasıl kabul etti?
Etmedi ki ne?
Peki döndüm diyorsun.
Ev ortak. İkimizin. Yani suç benim dedim. Yüzüne dahi bakamıyorum dedim. O dedi ki olsun bunlar da geçer dedi. Sen bunları da atlat dedi. Bana böyle destek verdi edebiyatçı olduğu için. Bunu da geçir dedi, hiç değilse dedi. Ondan sonra yolumuzu ayırırız dedi.
Allah'ım sen niye bu karı kocaları hiç denk getirmiyorsun?
Evlerin hepsini istese. Benim üstümdeki arabayı istese.
Kurban oldum Allah'ım yani. Yani ya da neden biz kullarına denk eşler seçecek aklı vermiyorsun? Yani İlk eşiniz mi bu adam?
He. He.
Eşinizin ilk evliliği mi?
Evet.
Onun da ilk evliliği.
Sıfır kilometre. Gülmeyin kızlar.
Annem e, lahmacunu çok fazla severdi. Babamdan isterdi. Babam on sefer istese, babam beş sefer alırdı. Beş seferde ben eve gönderirdi.
Hayatında bir çocuğuna çikolata aldığını bilmem.
Kader Hanımcığım siz evli misiniz?
Ben çıkardım. Evliyim.
Tamam. Şimdi siz eşinizden her istediğinizde size onu getiriyor mu?
Neden aldım ben onu? Benim istediğimi getirecek diye aldım. Ben de onun her istediğini yapmaya çalışıyorum.
Eşinizi mi? Yani yazıklar olsun.
Bir de böyle yapıyor. Allah kahretsin onları.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Yani hani ben buna çok şey söylerim. Gene tutamayacağım kendimi, söyleyeceğim tabii de tutmaya çalışıyorum.
Söyle söyle.
<laughs> Söyle söyle diyor.
Söyle.
Yani Allah belanı versin seni yani. Ben sana ne diyeyim? Ne oldu, sabah bir şey mi oldu gene?
Yok, hiçbir şey olmadı.
Ya sana bir şey yapmıyorlar ki.
Hayır, dün buradan çıkarken itikledi, ona karşı sinirliyim.
Kim itikledi?
Annem.
Niye itikledi?
Şöyle burada Allah senin belanı versin dedi.
Biz ne terlikler yedik be? <laughs> Ya gerçekten ay, yani bu çocuklar da ne olmuşlar ben bilmiyorum yani.
Ben sana bir kere o hareketi yaptım.
Yani bu erkeğin böyle tatlı dillisinin mutlaka altında bir şey yatıyor yani.
Evet.
Hiç sana küsmüyor. Hiç sana kızmıyor. Aa tabii gelirim, tabii yaparım, tabii ederim. Ay bu insanlardan korkun. Bence hani sürekli her şeye evet diyen insandan da korkmak lazım. Ya insanın bir tavrı olmaz mı canım? İyi zamanın olur, kötü zamanın olur. Kız kardeşimin kocasıyla ben gideceğim konsomatrise. Vay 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 vay. Allah cezanızı versin yani. Gerçekten ya. Ha benim kardeşimle kocam gidiyorsa gidişleri olsun, dönüşleri olmasın inşallah.